TÜİK mük anlamam kardeşim. Ben kendi ekonomime bakarım. Mazota bakarım. Efendim ben çift tarımla uğraşıyorum. Gübreye bakarım. Dolara bakarım. Altına bakarım. Gerisi hikaye. TÜİK mük hikaye kardeşim. Şükür çalışıyorum, çabalıyorum ama nasıl mutlu olabilir? Çocukların geleceğiyle alakalı bir garanti yok. Çocuklar okuyorlar, boştalar. Sağ olsunlar Suriyeliler çalışıyorlar kardeşim. Kendi çocuklarımız da böyle bakıyorlar kardeşim.
Ya durumdan duruma değişiyor tabii. Biz büyük ihtimal %48'lik kısımdayız. <laughs> Pek mutlu değiliz. Ekonomik olsun, yaşantı, aşk hayatı olsun. Bu durumlarda pek iyi değiliz yani halk olarak. Para lazım. Tek gerçek paradır. Ben öyle düşünüyorum.
Değilim. Yani para yok, pul yok, ekonomi kötü. Ondan sonra yani yaşayamıyoruz abi. Yani bu ekonomiyle değil. Ya bu hükümette başta olduğu sürece belki buradan Silivri'ye gideceğiz ama mümkün değil yani.
<laughs> Değilim abi de şimdi eğer rahatlamak istiyorsak şu baştaki bir hükümetin bir gitmesi lazım yani başta. Yani bir ekonominin düzelmesini istiyorsak şu mazotların hani geliş fiyatları millet diyor mazotla ne alakası falan var diyor. Şu an burada kim ne sektör yaparsa yapsın işleri mazotla oluyor bitiyor abi. Ben şu an kendim berberim. Yani bana gelen malzemeci bile mazot pahalı olduğu için gelemiyor mesela, anladın mı? En başta sıkıntı bu yani.
Değil. Bir markete gidiyorsun, 2 gün sonra git, 10 lira daha zam gelmiş. Bu vatandaşın halı durumu ne olacak böyle? Bu milletin halı ne olacak böyle? Şimdi biz vatandaş olarak marketlere giremiyoruz yani. İnan ki giremiyoruz. Yani vatandaş da zor durumda yani. Bir simit şurada bir simit 15 lira çıktı. Yani bir ekmek yarın 15 lira çıkacak. Yani bu vatandaş bu geçimi nasıl sağlayacak yani? Ben 50 senedir Konya'dayım. 50 senedir Konya'dayım. Ben şimdi bu Konya'nın durumunu şöyle bakıyorum. Yani hakikaten yürek acıyacak bir durumda yani. Memleket durum acıyacak bir durumda yani.
Mutlu olmaya çalışıyorum. Ya Türkiye'de hani gençler olarak tabii geleceğe dair umutla bakamıyor insanlar. Malum şartlardan dolayı. Ama umarım daha güzel olur.
Alan abi ne mutlusu ya, kurban olayım. Nedenini sormana gerek yok çünkü biliyorsun hayat şartları, ekonomi şartları. Sigara alıyordum 10 liraya 15 liraya, sigara şu anda 55 lira. 3-4 lira, 3-4 lira zor birleştirip sigara alıyoruz.
Ne mutlu olursa bize mutluluktan bahsediyorsun. Zehir bile parayla mutluluk bedava olur mu abi?
Mutluluk aranmadıkça gelen bir şey. Mutluluk dediğin zaten bir an. O anın peşinde koşuyoruz. Kovalıyoruz. Şimdi ben istediğim yere böyle düşünmeden gidemiyorum. Acaba orada çay ne kadar, kahve ne kadar? Aklımda hep bu sorular var evden çıkarken. Yani bu market alışverişi, ondan sonra temel ihtiyaçların bu kadar pahalı olması beni mutsuz yapıyor. Yani ben sadece buna bir kılıf uyduruyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Bu iktidarla, bu hükümetle bizim dıştan gelen etmenlerle mutlu olmamız mümkün değil kardeşim. Şimdi vatan millet Sakarya, tamam, baş tacı bir yere kadar şurada. Tamam, okey. Ama insan kendi memleketinde üvey muamelesi görünce İnsanın demek ki diyorsun ki vatana millete benim kadar kıymet verilmiyor bu devirde.
Gerçekten kötü. Zaten mutlu olmayı bilmeyen bir insan mutlu olamaz. Ama şöyle bir şey var. Şartlar ben mutluyum diye kötü olduğu gerçeğini asla değiştirmiyor. Gerçekten çok kötü. Yani eğitim desen kusurlu, yemek desen kusurlu. Hele ki KYK yurdunda kalıyoruz. Yemeklerde içlerinde işte kılı falan çıkıyor, böcek çıkan da var. Bir sürü sorunla karşılaşıyoruz. Ama dediğim gibi mutlu olmaya çalışıyorum. O yüzden de mutluyum.
Abi ben mutluyum. Arkadaşlarım da mutlu. Biz nasıl mutluyuz ama biz bazı şeylerle mutlu olabiliyoruz. Bazı şeyler olmadan mutlu olamıyoruz. Bunu sen de biliyorsun sanki. Gözlerinden anlatıyor her şeyi. <laughs> Abi ediyor. Yani bak şimdi ben bundan 5 sene öncesini hatırlıyorum. 20 lirayla markete gidip marketten gofretini alıyorduk, çikolatasını alıyorduk, kolasını alıyorduk. Bin bile o kadar ucuzken şu an o kadar patladı ki. Yani bu da ne? Türkiye'nin bitme gibi yani iç savaşa sürüklüyorlar Türkiye'yi bence.
Hiçbir şeyde mutlu değilim. Ben esnafım. Zafer'deyim. Pilav Fest var bilirsiniz belki. Arka sokakta. Giderlerimiz çok, gelirimiz düşük. Yani önceden %60, %70 kazanırken şu an %30 bile zor kazanıyoruz. Bundan nasıl mutlu olalım? Kiralarımızın düşürmesi lazım, giderlerin düşürülmesi lazım, KDV'nin, ÖTV'nin hepsini düşürmesi lazım.
Yarım mutlu, yarım mutsuz işte.